Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne istiyorsun Stefan Efendi'den ha?
Aslında sen bizden ne istiyorsun?
Sakin olun aile.
Siz aklınızı mı kaçırdınız? Ne istersiniz Stefan Efendi'den?
İsteriz defolup gitsinler buradan.
Köylerimizi bastılar. İnsanları öldürdüler. Onlar başlattılar.
Ha, ne alakası var çetelerle, komitacılarla Stefan Efendi'nin? Biz kardeşiz.
Çekil önümüzden Ramiz Efendi. İstemiyoruz onların burada hiçbirini.
Çekilmem. Biz burada Türkiye, Makedon'u, Rumi, Bulgar'ı beraber doğduk. Beraber yaşarız, beraber büyürüz. Bu sopayı indirmek istersen Stefan'ın kafasına, önce benim kafama indir.
İndirin sopaları. Bırakın taşları. Size yakışmaz.